Selam arkadaşlar. Tekrardan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Türkçe'de 35 dakikada artı 35 nete nasıl çıkılacağını sizlere söylemiştim. Şimdi bunun videosunu çekmek istedim. Tabletten detaylı bir şekilde 10 dakikalık, yaklaşık 10 dakikalık bir video oldu. 5 maddede anlatıyorum arkadaşlar. TYT Türkçe'de benim ilk yaptığım 20 netlerden artı 35'lere kadar çıkmamı sağlayan bütün şeyler ve bütün kendime özgü olan taktikler, belki birçoğunuzun da yine uyguladığı ya da hiç duymadığı olan taktikler. Bunları gerçekten çok faydalı buldum. Sizlere detaylı bir şekilde anlatmak istedim. Çok uzatmak istemiyorum. İsterseniz hemen tablet üzerinden anlatıma geçelim. Bu arada abone olmayı unutmayın. Diğer derslerin yaklaşımı da gelecek. Özellikle TYT Matematik'te ilk yaptığım net 5. Şu an 30-35 bandında netler yapıyorum ve bunları nasıl çıktığımı yine size anlatacağım. Abone olmayı unutmayın. Bu bir teşekkür mabında olur. Çok uzatmak istemiyorum. Videoya geçelim. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Dediğimiz gibi 35 dakikada Türkçe'de artı 35 net yapmak mümkün mü? Bunu göreceğiz sizlerle. Ya güzel böyle 7 sayfalık bir slide hazırladım. İsterseniz çok uzatmak istemiyorum. Direkt sadete gelelim. Şöyle. Şimdi sadece 5 maddemiz var ve sırayla madde madde anlatacağım sizlere. Şimdi öncelikle bu videomuz arkadaşlar, yani hiç böyle Türkçe'de ne bileyim 10 net 15 net yapan, yani hemen hemen çok az seviyelerde olan arkadaşlarımız için de geçerli. Ben de zaten zamanında 20 netlerde işte falan 20-25 arası bandındaydım. Ve sizlere tek tek söyleyeceğim nasıl ilerlemeniz gerektiğini. Yani bu videoda hepsi olacak ve son videoda birkaç tane uyguladığım taktiği ve gerçekten beni birden böyle sıçratan, bana faydalı olan, birçoğunuza da belki faydalı olabilir. Ve gerçekten sizlere balık vermeyeceğim. Sizlere balık tutmayı öğreteceğim. Bunu her videomda da söyleyeceğim arkadaşlar. Size bunu yap başarılı olursun diye bir şey zaten diyemem. Ama yaparsan başarılı olabilme ihtimali çok yüksek. Tek tek bunlardan bahsedeceğim. Şimdi ilkin dil bilgisi. Dil bilgisi neden ilk paragraf değil? Çünkü dil bilgisi arkadaşlar gerçekten Türkçe'de size kek olarak verilen bir kısım. Yani halledince bitiyor arkadaşlar. Ama paragrafta öyle olamayabiliyor. Onun için dil bilgisinde 7 ile 10 soru adedi var. Bazen yıllara göre işte değişebiliyor. Genel olarak 7 ile 10 arasında bir soru sayısı oluyor. Ve Kadir Gümüş hocamız var. Burada gördüğünüz hiçbir kaynak, söyleyeceğim hiçbir kaynak reklam değildir. Hiçbir hoca da reklam değildir. Ya bir sponsorluk falan almadım. Sadece beğendiğim için, sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm için söylüyorum. 14 günde Parla gördüm, yeni çıkarmış hocamız. Yani gerçekten de anlatımı, önceki videolarına da anlatımı dedim güncel olsun diye bunu eklemek istedim. Şimdi öncelikle elinde hangi kitap varsa onu çözüyorsun. Yeni bir kitap almana gerek yok. Ya bir kitap yeterli bu arada dil bilgisi için. Bu arada gidip Türkçe soru bankası alırsanız daha iyi. Onun o paragraf kısmı da var. Ya da gidip dil bilgisi direkt kitabı da alabilirsin. De yoksa 3 4 5 bilgi sarmal veya 3D kitabını alabilirsiniz.
Bakın dediğim gibi elinizde varsa arkadaşlar gidin onu çözün ya. Çok şey yapmayın ha. Bakın israf ediyorsunuz, sonra hiç çözmüyorsunuz. Yani kendinizi iyi biliyorsunuz. Gidip sırf biri bunu dedi diye gidip onu almayın. Emin olun ki elinizdeki kaynak en iyi kaynaktır. Bunu da unutmayın. Ve siz çalıştığınız kaynak en iyi kaynaktır. Sizi geliştirilecek olan kaynak yine elinizde olan kaynaktır. Ve sizin çalıştığınız kaynaktır. Şimdi ikinci kısma geçelim. Paragraf 30 ile 33 arasında bir soru skalası var paragrafta da. Şimdi paragrafta da ilk önce paragraf taktikleri var. Bunları tek tek sizlere söyleyemem. Belki başka bir videonun konusu olur. Ama incelediğim Deniz hocamız var. Hatta ben de bir aralar izlemiştim bu taktikler videosunu. Gerçekten işe yaramıştı. Buna bir göz gezdirebilirsiniz. Yine elinizde ne varsa o paragraf kitabını çözün. Eğer yoksa 3, 4, 5 bilgi sarmal ve 3L'yi çözebilirsiniz. Bakın elinizde yoksa alın diyorum. Varsa gidip onları almanıza gerek yok. Ben söyledim diye gidip almanıza gerek yok. Ben birçok denemede de 35 üzeri, hatta 37'ye 3, 38'e 2 bile yaptım. Şimdi zaten videonun sonunda onu söyleyeceğim size nasıl o bakış açısıyla çözdüğümü. Şimdi üçüncü kısım rutin gerekli mi? Hani birçok yerde görüyorsunuz. Yani sabah hatta Türkiye birincileri, ne bileyim ilk yüze giren adamlar bile diyor ki rutin, yani her gün bunu çözdüm. Şöyle bir şey demek istiyorum ben size arkadaşlar. Yani bir şeyi her gün yaparsan zaten o şey gelişir. Ama bunu her gün yapmaya gerek var mı? Yani bunu sizin kendi kendinize sormanızı istiyorum. Her gün paragraf çözmeye gerek var mı? Yani sen paragraf haftada 3 gün çözersen sence bu paragraf 35 üstlerine çıkamaz mı? Kırklayamaz mısın bu paragrafı? Tabii ki kırklayabilirsin. Bazen işte sosyal medya algısı oluyor. Yani bunu böyle yap, bunu yaparsan başarılı. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Herkes özneldir. Herkesin kişisel bir çalışma yöntemi vardır. Tamam, genel hatlar vardır. Genel hatlar nedir? Sizin çalışmanızdır. Başka kalan hiçbir hat genel hat değildir. Yok bunu yaparsan başarılı olursun. Yok bunu yaparsan derece gelir. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Rutin belli bir dönem gerekli olabilir. Böyle sorulara alışkanlığınız ve aşinalığınız için. Sonra yani rutinden kastım da böyle 1-2 ay yaparsanız, böyle her gün çözerseniz ya da haftanın 3-4 günü çözerseniz ondan sonra rutin yapmaya gerek yok. Sadece elinizin ısınıklığı için deneme, branş denemesi zaten yine söyleyeceğim. Onları çözebilirsiniz. Tabi yine soru bankasına devam da edebilirsiniz. Yani rutin dediğim gibi neyi çözerseniz sürekli yaparsanız arkadaşlar zaten o şeyde gelişirsiniz. Ama sizin sınavınız sadece Türkçeden yani paragraftan ibaret değil yani. Orada limit, türev, integral var. Sayısalcıysan, eşit ağırlıkçıysan. Yani AYT'de 10 soruya geliyor. Hatta onlarla ilgili videolar da çekeceğim zaten inşallah. Şimdi dördüncü kısım deneme sıklığı. Şimdi sen net bazına göre değişebilir bu. Atıyorum 15-20 arasında bir net bandındaysan haftada bir veya hiç çözmeyebilirsin. Ama 20-25'lere geldiysen haftada bir çözmeni öneririm. 30 üzerine geldiysen haftada 2 tane çöz. Sınavın yaklaşma durumuna göre zaten bu artıracaksındır bunu. Deneme sıklığı da bu yönde arkadaşlar. Yani deneme gerçekten önemli ve süre tutarak ben ilk başlarda 45-50 dakikada falan Türkçeyi çözüyordum. Ve netlerim yani 25'in altında geliyordu. Gerçekten berbat denilebilecek bir düzeydeydi. Sonra ne yaptım? Süre tuttum ve gerçekten konuları böyle yani konudan kastım o dil bilgisi kısmını tam anlamıyla öğrendim ve baya bir 10 sorulu totalde 10 soru olan kısmı yani 5 dakikada 4 dakikada çözebiliyordum. Zaten dil bilgisinde arkadaşlar öyle olmanız lazım. Yani paragrafın bazen zaman isteyen sorularına gerçekten zaman ayırmanız gerekiyor. Onun için deneme sıklığı da dediğim gibi bazı yani 0-15 0-15 demeyelim de 15 çok kötü olur. Ne diyelim 10 ile 20 arası haftada 2 defa, işte 20 ile 30 arası, pardon bu haftada bir defa, özür diliyorum. 20 ile 30 arası. Bu arada eğer TYT denemesi atıyorsanız hiç çözmenize gerek yok. 20 ile 30 arası haftada 2, 30 üstü artık haftada 3 veya işte bir deneme ya da TYT atıyorsanız onu kısabilirsiniz arkadaşlar. Ve sürekli o eksikliğinizi görün. Hani deneme analizi iyi yapın ve o Türkçe'de atıyorum paragrafta özellikle mesela örnek veriyorum. Şimdi aklıma gelmedi mi? Nasıl bir şey söyleyeyim? Ama hiçbir şey aklıma gelmedi ya. Böyle bazen kelimeler oluyor ya, örnek veriyorum. Mesela altı çizili kelime oluyor. Şu an hiçbir şey aklıma gelmedi. Mesela sağaltmak kelimesi, tamam mı? Geldi. Sen bu kelimeyi bilmiyorsun. Çok şanslısın çünkü bu bir YKS sınavı değil, bu bir deneme ve sen sağaltmak kelimesini hemen gidip öğreniyorsun. Ne olduğunu öğrendikten sonra geliyorsun bir Türkçe defteri oluşturuyorsun ve Türkçe defterine onları yazıyorsun ve böyle böyle birikiyor. Emin ol ki sınava kadar senin kelime haznen de bayağı bir gelişmiş olacak ve bilmediğin kelimeleri de böyle yapmanı öneriyorum. Şimdi son kısmım kendini bilmek. Bakın sonuncu madde kendini bilmek o kadar önemli ki yani aslında taktik kısmında da bu bayağı bir işe yarıyor. Şimdi ben ilk önce dil bilgisini çözerdim. Kendi taktiğimden bahsedeyim. Sonra paragrafın sorularını çözerdim ve kendime 40 dakika verirdim ve ben 30 netin üstüne çıkamıyordum. Sonra ben dedim ki ya benim zihnim berrak oluyor. Sınava ilk girdiğim anda ben Türkçeden başlıyorum arkadaşlar. Ya dedim ki ben her zaman bu son paragraf sorularına yanlış yapıyorum. Çoklu sorulardan. Sorunun zorluğundan değil bu arada. Ben bazı soruları yani beynim öyle bir kodlanmış ki sürekli ama sürekli hep yanlış yapıyorum. Ya beynimi artık ona öyle kodlamışım. Ben gittim ne yaptım bir sefer? Tersten başladım. Sayfanın son kısmından başladım bir sefer. Burada ne oluyor mesela? Paragraf soruları oluyor. Altta iki tane hemen soru, dört tane sorusu falan son sayfada oluyor. Hatta bazen bu sayfada bile ne oluyor? Yine dediğim gibi ikili paragraf sorusu oluyor buradan. Bak 6 soru buradan geliyor paragraf. Ve ben tersten gelmeye başladım. Yani tersten en zor sorulara, yani benim sürekli yanlış yaptığım sorular, zor demeyelim. Ve bu paragrafların içine girin arkadaşlar. Gerçekten böyle etrafı tam böyle simüle edin. Yani hiçbir şeyi duymayın. Zaten siz deneme çözdükçe bu alışkanlığınız artacaktır. Etraftaki bir şeyleri duymayacaksınız. Yani herhangi biri burnunu sümkürürse ya da öksürürse artık onları algılamamaya başlayacaksınız. Ve paragrafı olduğu gibi yorumlayın. Yani kendi yorumunuzu eklemeyin. Zaten zihniniz ilk sorularda berrak olacak. Gelip gelip zaten böyle 15. soruya falan geleceksiniz. Orada da neler olacak? İkiye paragrafı ikiye ayırma soruları. Bunlar zaten kek sorular oluyor.
Akışı bozan cümle soruları, bunlar da kek sorular oluyor. Bunları halledip 10 soruluk dil bilgisine geliyoruz. Ve dil bilgisini hızlı pratik şekilde halledip tekrardan en baştaki yine o direkt aslında böyle biraz bilgi gibi olan paragraf sorularını çözüyorsunuz. Hani bazen diyor ya burada ne çıkarılmak isteniyor, anlatılmak istenen nedir? Böyle kısa bir paragraf veriyor. Sen oradan direkt cevabı bulmaya çalışıyorsun. Ondan sonra yani yine ilk soruda yine bir kelimenin altını çiziyor. Ya ilk 2-3 soru öyle oluyor. Ondan sonra böyle parantez içinde diyor ki bu kelime bunun hani bunu çağrıştırıyor mu? Onları buluyorsun. Bunları da işte ne dedim? Bir Türkçe defteri oluşturuyorsun. Türkçe defterine her bilmediğin kelimenin anlamını yazıyorsun ve artık bunda da pratikleşmeye başlıyorsun. Ve her denemede arkadaşlar, her denemede ne yapıyorsunuz? Süre tutuyorsun. Ya ilk 70 dakikada başlayabilirsin. Sorun değil. Birçok başarısız insan, başarısız olmuş insan zaten başlarda böyle kötü ya ne bileyim atıyorum ilk spora başlarsın, her yerin ağrımaya başlar. Yani burada kendinizi böyle başarısızmış gibi hissetmeyin arkadaşlar. Temel istediğim, yani sizden istediğim bu aslında, konuşamadım. Video da çok uzun oldu bu arada, kusura bakmayın. Yani umarım anlatabilmişimdir. Kendini bilmek çok önemli. Atıyorum ben mesela sondan başlıyorum, bana yararlı geldi. Sen ne yapacaksın? Dil bilgisinden başlayacaksın veyahut baştan başlayacaksın ve bunu sen branş denemelerinde uygulaya uygulaya göreceksin arkadaşlar. Ne bileyim tabletten de hatta yeni aldım. Ekipmanlar falan da yeni öğrenmeye çalışıyorum. Eğer böyle dilimiz sürçmüşse kusura bakmayın arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir Türkçeyi. Hatta ileriki zamanlarda belki TYT denemesi bile çözebilirim Türkçe'de. Hatta netlerimi böyle bazı Türkiye genel denemelerini yakalarsam zamanında onlara girip sonuçlarını da sizlere paylaşabilirim. Son olarak arkadaşlar <laughs> bir sitem mi desem artık bilmiyorum. Abone olmayan kullanıcıları görüyorsunuz burada 78.8 oranında. Yani sizden ricam ve abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Başka bir şey demek istemiyorum. Güzel videolar çekmeye çalışacağım. Sizlere yararlı olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Umarım netleriniz dilediğiniz süreye en kısa sürede ulaşırsınız.